Sevgili basın mensupları, sevgili muhtarlarım, sevgili sivil toplum örgütleri, STK başkanlarım, sevgili köy ve mahalle halkımız ve Mustafakemalpaşa'nın değerli güzel insanları. Basın toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii bizi buraya bugün getiren Yüce Allah'ıma hamdolsun. Biz buradan sıcak evlerimize gidip çocuklarımıza seveceğiz maalesef. Maalesef başka babalar çocuklarını sevemeyecek. Eski Kızılelma Mahallemizde geçen hafta yaşadığımız talihsiz olay sonrası kararlaştırdığımız basın toplantısı için istişare toplantımız büyük bir heyecanla gerçekleşti. Ortak toplantılar, muhtarlar ve STK bölge halkımız istek ve taleplerin giderilmesi, bölgemiz köyleriyle, ilçe jandarma komutanlığı ve ilçe emniyetiyle ve GADEM işbirliğiyle eğitim bilgilendirme, köy toplantıları ve merkezi Bursa'da olan GADEM'in bir ofisinin ya da rehabilitasyon merkezinin ilçemiz Mustafakemalpaşa'ya kurulması, köylerimizde bu yöndeki gençlerimizin aileleriyle irtibat ve ilçe merkezlere yönlendirme, İlçe kaymakamlığı nezdinde öncelikle nüfusu büyük mahalle köylerimizin giriş ve çıkışlarına mobese ve güvenlik kameranın kurulması, Belediye İlçe Kaymakamlık Emniyet ve İlçe Jandarma Komutanlığı ile entegre çalışması acil telefon hattı. Tüm mahalle ve köylerimize kahve ve kalabalık yerlere broşür afişlerin asılması, tam donanımlı bir ambulansın acil müdahale için bölgeye yakın bir noktada beklemesi, taşımalı sistem uygulaması ile ilgili sistemin gözden geçirilmesi ve taşımalı sistemin okul tatillerinde sportif ve voleybol, futbol gibi aktivitelerle ilçe ile ilgili çalışmalar yapılması, bölge köylerimizde gençlik kulüplerinin açılması ve gençleri bu yönde yönlendirme. Davetimize icap eden, bizleri bu zor günlerimizde yalnız bırakmayan gerçek dostlarımıza bölgem ve şahsım adına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ülkemizi terörle araya çekemeyen mihraklar yeni oyun peşindeler. Bizler bu oyuna seyirci kalmayacağız. Uyuşturucu müptelası had safhada bir sorunun bir parçası olmayacağız. Çözüm yolunda STK ve muhtarlarımız olarak aldığımız kararları sizlere ve kamuoyunun bilgisine sunacağız. Mustafakemalpaşa köyleri asla sahipsiz kalmaz, kalmayacaktır. Artık şerefsizler kadar şerefli insanların da cesur olması gerekir.
Hazreti Ali Efendimiz der ki, insanlara faydası olmayanları ölülerden say gitsin. Böyle bir günde insanlık için mücadele eden, yürüyen aslan kardeşlerimizi tebrik ve takdir ediyoruz. Birlik ve beraberliğimiz daim olsun inşallah. Buradan bir kez daha vefat eden Osman kardeşimize rahmet diler, yaralı olanlara acil şifalar dilerim. Allah'a emanetsiniz. Sevgi ve saygılarımla.
Uyuşturucuya son. Son hedefimiz, son kelimemiz bu.
Basın mensuplarına dağıtım kağıtları, evraklar.